Casino Ufuğu kanalından merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün üç bin lira bir kasamız var. Klasik rulet masasındayız. Şansımızı deneyeceğiz. Umarım benim için kazançlı, sizler için keyifli, güzel bir video olur. Güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorum kısmına sabitli. Lisanslı, güvenilir, herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınız sitelerdir. Kasa alımları açık. V I P kasamız, ortak kasamız var. Minimum beş yüz lira, bin lira kasası veya bütçesi olanlar WhatsApp linki üzerinden iletişime geçebilirler. WhatsApp linkini de videonun yorum kısmından devamını oku bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayalım arkadaşlar. Emeğe karşılık da videoya bir like atarsanız çok makbule geçer. Şöyle bir inceden bir Vazens'la başlayalım. Şöyle yedi ve on beş komşuları. iki yüz yetmiş liralık bir bahsimiz var. İlk elimiz. Şöyle üç bin liramı dört bin beş yüz beş bin bandına çıkartırsam benim için fazlasıyla yeterli olur. Haydi bakalım, yanıltma bizi. otuz beşte varız. iki yüz yetmiş lira bir karla başladık oyuna. Haydi bakalım. Kazanan bahis bozulmaz arkadaşlar. on yedi. Şuradan sekiz, on bir. Şuradan da ikiyi aldık. Bir tık katladım. Kumar içinde kumar dedik. sekiz yüz yirmi liralık bir bahsim var. Haydi bebeğim. Bu tarz oyunlarda hızlıca günlük karınızı alacaksınız, çıkacaksınız arkadaşlar. Başka türlü yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimal oyun sizden bakiyenizi süpürecektir. Ona göre dikkatli ve kontrollü oynayalım. yirmi ikide de varız. otuz liramız. bin seksen lira da buradan aldık. Kasamız beş yüz lira karda. Tekrardan tekrar ediyoruz bahsimizi. Şöyle otuz üç, otuz üç ve on bir aldım. otuz üç ve on bir aldım. Topun Vazens'tan çıkacağını zannetmiyorum. bin elli liralık bir bahis var. Haydi bakalım. beş yüz lira ana kasamızdan oynamış olduk aşağı yukarı. üçte güzel varız. iki, üç derken kaç attı? yirmi sekiz attı. yirmi sekizde de varız. kırk liramız var. bin dört yüz kırk lira da buradan aldık. Kasamız dokuz yüz lira bir karda arkadaşlar. Şuradan on bir komşu, şuradan da yedi komşuyu aldım. Bir tık katladım, bir daha katladım. Karı vurduk. Haydi bakalım, bu da gelirse kasamız güzel bir ivme kazanmış olur. Yaklaşık üç dakika içerisinde hızlı ve öfkeli bir oyun oluyor arkadaşlar. Haydi bebeğim.
Toplamda yirmi iki sayıda varız. otuz yedi sayının yirmi ikisi kapalı. Ama gelmedi. beşte vardık. beşte vardık. beşte vardık. beşte vardık. Bir tekrarımız var. iki katımız var. Risk alacağız. Almak zorundayız daha doğrusu. on bir ve yedi komşu. iki bin iki yüz liralık bir bahis aldık. Haydi bakalım, yanıltma bizi. Oynadığımız sayının bir yanına düştü. beşte onda vardık. Şanssızlık yirmi dörde düştü. yirmi sekiz arkası. otuz birde varız. üç bin altı yüz liramızı aldık arkadaşlar. Kasamız dört bin dört yüz otuz yedi lira oldu. Son altmış üç lira lazım bize. Onu da şöyle alt iki bahisi oynayarak hızlı bir şekilde alacağız. Şöyle yetmiş beş lira yapalım. Sıfıra da bir beş lira koyduk. Amorti olsun. Haydi bakalım. üç ve katları gelmezse son elimizdir. Zorlamaya gerek yok. Kasamız bir buçuk katı olur. dört bin beş yüz lirayı da geçer hatta. Haydi bakalım. otuz beş olur. iki yüz yirmi beş lira da buradan aldık. Kasamız tam dört bin beş yüz lira oldu arkadaşlar. Benim için yeter. Dur noktası çok önemli. Siz de her daim kendinize bir dur noktası belirleyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorum kısmına sabitli, lisanslı, güvenilir. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınız sitelerdir. Merdiven altı sitelerden uzak duralım. En kötü ihtimal deneme bonusları ile şansınızı deneyebilirsiniz. Kasa alımları açık. V I P kasamız, ortak kasamız var. Minimum beş yüz lira, bin lira bütçesi veya kasası olanlar WhatsApp linki üzerinden iletişime geçebilirler. WhatsApp linkini de videonun yorum kısmından devamını oku bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayalım. Hepinize bol şanslar. Hoşça kalın arkadaşlar.